Herkese selam arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün varsayım videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bir hafta önce bir story attım, benimle ilgili varsayımlarınız diye. Bugün de onları cevaplayacağım. Cevapları henüz görmedim. Şimdi ilk defa göreceğim ve olabildiğince samimi şekilde cevap vereceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Evet, o zaman ilk varsayımla başlayalım.
Çağan bence saçını yapmak için çok zaman harcıyor.
Asla öyle bir şey değil. Zaten benim saçım kıvırcık olduğu için okula falan giderken sabahları direkt böyle çıkıyorum. Bazen çok kötü oluyor. Yani şöyle falan oluyor. Garip şeyler oluyor. O zaman şey sürüyorum böyle bukleleri arttıran bir şey, garip bir şey var kıvırcıklara özel zaten. Onu sürüyorum. Yani bir tık daha kabarıklığı insin diye. Maksimum yaptığım şey bu saçımla ilgili yani. Başka hiç uğraştığım bir şey yok.
Çağan bence tam bir gamer.
Yani tam bir gamer olmak istiyor diyebiliriz. Biliyorsunuz oyun oynamayı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bu sene hani oyundan daha çok derslerime odaklanmam lazım. Boş zamanlarımda arkadaşlarımla oyun oynuyorum. O kadar. Bu sene böyle.
Çağan bence eski arkadaşlarını çabuk unutan biri.
Aksine aslında en yakın arkadaşlarım geçmişten tanıdığım arkadaşlarım. Çünkü hani birbirimizi daha çok tanımış oluyoruz bu süre zarfında. Ben de zaten hani çok yakın olmadığım biriyle çok iyi arkadaş olacağımı düşünmüyorum. Ve benim alışma sürecim biraz uzundur. Aslında varsaydığınızın tam tersi.
Kolay sinirlenmez ama sinirlenince tersi pis.
Doğru.
Bence korku filmlerinden korkuyorsun.
Korkuyorum değil de izlemeyi tercih etmiyorum. Yani korkmak için bir şey izlemeyi sevmiyorum diyeyim.
Bence Çağan yemek seçen birisidir.
Asla yemek seçen birisi değilim. Şu ana kadar denediğim şeylerden mantar dışında her şeyi yerim.
Çağan bence tuzluyu tatlıya tercih eder.
Şimdi sıralama yapmak gerekirse birinci sırada ekşi var. En sevdiğim tat ekşidir. Acıyı hiç sevmem. O en sona gelebilir. İki tuzludur ya. Tuzluyu tatlıdan daha çok severim.
Çağan bence 9. sınıf olduğu için çok üzgün.
Üzgün değilim aslında ama stresli olabilirim biraz. Fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, tarih diye böyle derse ayrılarak girdi. Biz bir de matematik, fizik, kimya, biyolojiyi İngilizce işliyoruz. Bu da tabii zor. Hani Türkçesini bilmeden İngilizcesini öğrenmek. Şu anlık iyi gidiyor, bakalım.
Bence derbi günleri sinirli olur.
Sinirli değil de biraz gergin oluyorum, evet. Bu normal.
Çağan bence ani kararlar verebilen biri.
Oo, hiç değilim. Sıfır yani bu. Hayatta en ani karar veremeyen insanlardan biri olabilirim. Böyle yemek seçerken falan böyle Restorana gidiyorum. Soruyor garson. Bekliyorum. Bir 5 dakika falan bekliyorum. Strese giriyorum. Sonra bir şey söylüyorum. Yemek geliyor, yiyorum. Keşke diğerini söyleseydim falan yapıyorum böyle. Yani bu konuda hiç iyi değilim.
Daha önce sadece 3 kere kavga ettin.
Hiç böyle ciddi bir kavga etmedim. Hani arkadaşlarımla böyle hani zıt düşüncelere gittiğimiz anda tartıştığımız oldu böyle hani ama sözle. Fiziksel olarak hiç kavga girmedim daha önce.
Çağan bence normal hayatında bir tık utangaçtır.
Çok bir tık mı? Ya bunda saklanacak hiçbir şey yok. Ben utangaç biriyim arkadaşlar. Ya yeni bir ortama girdiğimde oradaki en çekingen insan benimdir genel olarak. Çok utangaç biriyim ama biriyle samimileştiğim zaman, daha yakın olduğum zaman, o kişiyi tanıdığım zaman utangaçlığım tamamen gidiyor.
Çağan bence sınıfta orta sıralarda oturuyordur ve herkesle iyi anlaşıyordur.
Orta sıralar değil, ben en arka dörtlüde oturuyorum. Genelde şöyle bir algı var böyle en arkada oturanlar daha tembel çocuklarmış gibi. Bence hiç alakası yok. Geçen sene de en arkada oturmuştum. Ben orada daha rahat ediyorum. Niye bilmiyorum.